Selamünaleyküm arkadaşlar. H N O Tarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biraz gripim, ses, sesim bozuk. Size bugün ekipman garajımızı tanıtacağım. Burada yirmi sekizli mi otuzlu mu tam ben de hatırlamıyorum. Bir döküm merdanemiz var, bir adet. Damlama serme İrem marka beşli. Bir tane de damlama toplama Valmen ikili otomatik var. Şu anda burada değil o. Burada altı yüz litrelik, yani altı yüz kiloluk e, gübre serpme var. Yalnız bu dokuz yüz dokuz yüz elli kilo alıyor. Şu eklemeyi biz kendimiz yaptık. <clears throat> Ekermak marka tabi. Burada tekli patlatmamız var. Bir adet biçer tablo arabası. Mübzenin önünde kullandığımız altmışlı tırmığımız var. Burada e, Dedeoğlu marka seksen dişli merdaneli tırmığımız mevcut. üç bin seksen beşimizi biliyorsunuz zaten. Ya çoğu aletimizi biliyorsunuz. Görüyor, gö-, yani videolarımda görmüştürsünüz. Burada yine seksen dişli bayağı eski bu tırmık. Ee, tırmığımız mevcut. Bakımlarını yapmak için şu anda buraya geldim. Takacağım, götüreceğim. Bir tane de doksan dişli tırmığımız var. O da yüz beşte takıldı şu anda. Burada değil. Burada Döşemenler marka on yedili kazayağımız mevcut. Burada yine on üç ayaklı kazayağımız. Arkasında merdanesi mevcut. Burada, e, on üç ayaklı Çezete marka kazayağımız mevcut. Arkasında tırmığı da var bunun. Ee, burada otuz beş ayaklı merdaneli Aysan. Bu da Döşemenler marka. Pulluklarımızı göstereyim. Dörtlü ve beşli akıllı on dört inç pulluklarımız var. Profil şase olarak da yine Turan. Birisi on dört, birisi on üç. İki tane beşli akıllı. Akıllı dediğime bakmayın, yani profil şase pulluğumuz mevcut. Yani dört adet pulluğumuz var. Şu akılları taşlı arazilerimizde, diğer ikisini de taş olmayan arazilerimizde kullanıyoruz. Burada damlama malzemelerimiz var. İşte borular, flexi bilmem ne. yirmi ikili <coughs> Özduman marka. Ee, iki bin yirmi modeldi bu. Mübzerimiz var. Zarar görmesin diye dışarıda üstünü çadırla kapattık. Balyalarımız var geçen seneden. Bir tane yuvamız var. Kimi tekerlek diyor, kimi silindir diyor. Biz yuvak, yuvak diyoruz. Üstüne ağırlık dolduruyoruz. Yaklaşık iki buçuk ton basıyor. <clears throat> üç adet boru arabamız var. İşte borular yüklü üstüne, tabancalar falan. Biraz boruların devamı bu tarafta, biraz tarlada duruyor şu anda. Burada ilaçlama yaparken kullandığımız tankerler, birazı burada değil, evde. Bir tane taş toplama makinemiz var. üç tonluk. yüz altmış santimine ağız genişliği var. Döşemenler marka, aynı bu da iki bin on dört model. Burada Matris Dragon dokuz ayaklı çizelimiz mevcut. Merdane pistonlu. Burada <coughs> on dörtlü Özduman marka altmış bir santim çapında olan, saç genişliği olan one way'imiz var. Arkada on üçlü gene altmış bir santim çapında saçları olan Özduman marka one way'imiz. Bunlar ayarlanabiliyor genişliğin. Burada, e, elli altı santim olması lazım. E, çap genişliğinde, yani çapında olan bir one way'imiz var, on ikili. Burada boom diyoruz. Kaldıraç mı artık ne şeyse deniyorsa ondan. Bir adet ondan var. üç pistonlu kepçemiz var. Çok fazla kullanmıyoruz zaten bunları. Boru aparatlarımız, vanalarımız falan var işte burada. yüz onluklarımız. Dediğim gibi biraz tarlada duruyor. yetmiş beşliklerimiz. Şurada tabancalarımız var. Burada çift double mı deniyor artık neyse, yosun filtremiz var. Çok güzel. Kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Filtre temizleme olayı neredeyse yok gibi bir şey. Ters yıkama yaptığınız zaman sürekli kullanabiliyorsunuz. Şu arka tarafta altı yüz litrelik ilaçlama hollerimiz var. Burada sekiz yüz litrelik ilaçlama hollerimiz var. Bunların ikisi de kanatları pistonlu. Yani X tipi falan değil, sadece aşağı yukarı pistonlu. Bunlar da işte hortumları falan zarar görmesin diye çadırın altında tutuyoruz.
Evin önünde de e, bir adet Galigali beş bin yüz doksan balya makinemiz var. Su motorlarımız var. Bir tane altı sıralı havalı mübzerimiz var. Tam otomatik, teleskopik mi deniyor artık, bir şey deniyor ona da. Açılır kapanır. Hem kırk beş santim hem yetmiş santim ekim yapabiliyor. yedi sıralı gübreli, havalı mübzer de gübreli e, ara çapamız var. Onlar da evde, helezonlar falan zaten onlar her çiftçide bulunması gereken malzemelerden. Bizim tarım garajımız bu şekilde. Tarım aletlerimiz, ekipmanlarımız. <clears throat> Görüşmek üzere.